Merhaba, bugün Karaköy pastane poğaçası e, yaptım. Şu lezzeti sizinle de paylaşmak istedim. Bakar mısınız görüntüsüne? Harika oldu. Hemen şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Pamuk gibi üç dört gün bayatlamayan, yumuşacık, harika bir lezzet. Buyurun yapılışını da hep birlikte izleyelim. Bunun için malzemelerim: bir bardak ılık süt, bir paket kuru maya. Mayanın aktifleşmesi için şöyle biraz karıştırıyorum ve yaklaşık bir beş dakika bu şekilde bekleteceğim şimdi. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz şekeri, bir tam yumurta. Diğer yumurtanın beyazını ayırdım. Sarısını da üzerine sürmek için ayırdım. Şu şekilde onu da ekliyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. iki yüz elli gram oda ısısına gelmiş tereyağını da ekliyorum. Tereyağımız yumuşak olduğu için güzelce karışacak şimdi. Artık ununu da ekleyebilirim. beş su bardağı un kullanacağım ben. Siz yine her zaman olduğu gibi kontrollü olun lütfen. Bazı unlar farklılık gösterebilir. Altı da olabilir.
Ununu ekledim. beş su bardağı. Eğer gerekirse biraz daha ilave ederim. Ama bu şekilde yetecek gibi. Her zaman yaptığım ölçü budur çünkü. Yine de deneyeceğiz. Yumuşak kıvamlı bir hamur yapacağız çünkü. Bu şekilde güzelce yoğuralım. Şöyle güzelce yoğurdum. Şu şekilde şöyle yumuşacık. Zaten ele yapışmıyor yağlı olduğu için. Şöyle güzelce kendi kabına tekrar koydum. Üzerine şöyle temiz bir poşet geçiriyorum. Ve yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel mayalandı. Şöyle biraz havasını alıyorum. Şöyle portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde bezelerimi hazırladım. Şimdi hemen bir tanesini şöyle hafif elimle açıyorum. İçine biraz lor peyniri koyuyorum. Ve şu şekilde katlayıp tekrar güzelce yuvarlıyorum. Şöyle biraz basıyorum üstüne.
Bu şekilde yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizeceğim şimdi hepsini. Bir tane daha göstereyim. Şöyle hafif açıyorum. İçine biraz lor peyniri koyuyorum ben. Siz isterseniz kaşar da koyabilirsiniz. Ya da diğer farklı bir malzeme ya da boş yapabilirsiniz. Boş da çok güzel oluyor. Şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde hepsini hazırladım. on dört tane çıktı. Poğaçalar bu ölçülerden. Bir ölçüden on dört tane çıkıyor bir tepside. Şimdi tepsi mayasını vereceğim. Üstünü örteyim. Yaklaşık yirmi dakika bu şekilde tepsi mayasını veriyorum. Tepsi mayası geldi. Bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım. Şimdi her yerlerine gelecek şekilde şöyle sürüyorum. Yumurtanın sarısını her yerine gelecek şekilde sürdüm. Şimdi bir çatalla şöyle artı olacak şekilde çizikler atıyorum. Şu şekilde. Ve fırınımı ısıtmıştım zaten. yüz seksen derecede alt üst ayarda turbosuz. Şimdi fırına pişmeye gönderiyorum. Şimdi tepsimizi alalım. Haydi pişmeye. Şu şekilde. Pastane poğaçalarım pişti. Harika bir lezzeti oldu. Şahane. Bence bunu hemen denemelisiniz. Lütfen deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.